Yani sen buradaki soruları bildikçe senin arttığın ödül, kazandığın ödül artacak. Eğer 11.
Tamam.
soruda kalırsan 1 dolar. Mesela yayından görüyorsun değil mi? 11. soruda kalırsan 1 dolar diyor. Yani dolar değil bu arada. Rise Cash olarak vereceğiz bunları.
Tamam.
Sana cash hakkı vermiyorum ama 13. soruda 13. soruyu bilip ben 2000 Rise Cash'i almak istiyorum dersen alabilirsin. Okey mi?
Tamam.
Sorular için maksimum 1 dakikan var. İstediğin zaman çekilebilirsin. İstediğin Rise Cash'i alabilirsin. Haberin olsun. İlk soru zaten karşında. Ben sana Discord'dan ekran paylaşacağım ki soruları anlık olarak gör. Okey midir?
Tamam. Şimdi bu sorudaki
Girebilirsin. Evet.
dur yayından da gireyim.
Arkadaşlar cevabı söylemezseniz harbiden daha eğlenceli olur. Taşşakü talatül fitnat. <laughs> Öyle bir şey var ya, biliyor musun onu? <laughs> Burak heyecanlı mısın? Heyecan var mı? Yok değil mi abi?
Bir tık heyecanlandım şu anda.
<laughs> Bir tık var değil mi?
<chuckles> Aynen.
Tamam. Prodüksiyon hazırladım bak size. Bak.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Böyle content göremezsin. Prodüksiyon. Heh. Tabii.
Betasının ilk tanıtım videosu mu yoksa şimdi alfa sürümünün mü?
Abi ilk video yazmışım yani şimdi. <laughs> Şey YouTube'a yazıp bakıyor değil mi böyle tık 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 tık.
İlk video.
<laughs> İnanılmaz abi.
<chuckles>
Taşşakü talatül fitnat. <laughs> Kaş. İlk sorumuza geliyoruz.
İlki herhâlde.
İkinci soruya geçeceğiz. Bir dakikan var. Başlayacağız şimdi bak, tamam mı? Başlıyoruz.
Tamam.
Bak ilk soruya başlıyoruz. Rise Online World'ün ilk videosu ne zaman çıkmıştır? A 1453, B 2022, C 2020, D 2021. Burak cevabını bekliyorum. Soruları çok kolay hazırladım. Al 500 liranı git, o kadar söyleyeyim sana.
C 2020 diyorum.
Son kararın mı?
Evet.
Dıdıdıdın. Tak. Sardı, sardı. Yeni soruya geçiyoruz. Yeni soruya geçiyoruz. Rise Online Dungeon kaç stage'den oluşur? Final stage'de dahil. A3, B5, C4, D6. Rise Online Dungeon kaç stage'den oluşur? Aslında bunu bilmen lazım.
B5.
Bak son kararın mı?
Medusa'dan sonra var. Medusa dâhil mi?
Bak emin misin? Evet, daha her şey dahil.
Medusa arkasındaki o, ondan sonra o, 6.
O, 6. Son kararın mı?
Evet, son kararım.
Bak nasıl yardım ediyorum. Vereceğim o parayı sana. Çat. Bildin. Nasıl yardım ediyorum? Vereceğim o parayı sana. Sana o parayı vermeden buradan gitmiyorum. Bu arada bak 3090 Rise Cash veriyorum ha. Bak 3090.
Tamam.
Buradan aldığın aldın ayağına yani. Bir adet account kaç karakter açabilir? Bu soruyu da bilirsen parayı kırdın. Ben sana söyleyeyim kardeşim.
Şimdi önceden 3'tü şimdi 4.
<laughs> Hesap yapıyor.
C4.
Hesap yapıyor. Son kararınız mı Burak Bey?
Son kararım.
Ya doğru. Zor sorular geliyor. Hikaye. Benim YouTube'daki hikaye serimi izledin mi?
Yok.
YouTube videolarımı izledin mi?
İzledim tabii canım.
Ha tamam. Ozan ha tamam.
Knight'tan tanıyorum genel olarak.
Rise Online World Premium kaç TL'dir? A 90.
A 90.
Son karar mı?
Son karar.
Emin misin?
Evet.
Oyunex'te kaç TL peki?
Bakmadım.
Oyunex'te kaç TL? Çabuk cevap ver. Çabuk. Bakman lazım.
90'dır sabit ya.
90. Sıfır komisyon.
Bakmam mı lazım?
90 amına koyayım. Devam. Tak bildin. <laughs> Devam.
<chuckles>
Nasıl pazarlama yapıyorum? Raw Game İstanbul turnuvası. Sunuculuğunu ben yaptım. Belki izlemişsindir. He?
Şey, turnuvayı izledim de hangi turnuva olduğunu bilmiyorum.
Yazıklar olsun.
Bir tane turnuva izledim ama.
Yazıklar olsun. Rise Online World. Bak bekle. Soruların arasında açıyorum. İzleteceğim. Rise Online World'un sayfasını açıyorum. Benim sesim bile var bak. Hatta kış sezonu ligi ön tanıtım diye paylaştılar. Az önce video 2 gün önce. Bak sesim bile var bak.
Tamam.
Bak şimdi.
Saniye 15 7.
Bu benim sesim değil. Bu Robert'in sesi.
Saniye 15 7.
Bak dinle.
Harika bir performans gösterdiler. Bakalım son vuruş kimden gelecek? Yine akıl dolu bir oyun.
Şimdi sıcak karşılaşma var iki takım arasında. Sana bu izlettiğim turnuva. Sana bu izlettiğim turnuvayı kim kazandı? Sana bu izlettiğim turnuvayı kim kazandı? A. Rahat ol.
A rahat ol diyeceğim.
A. Ciddi misin?
Evet.
Son kararın mı?
Son kararım.
Son kararın mı?
Son kararım.
Ve doğru cevap. Doğru cevap. Adam cevaba bakmıştır bile. Hak tanıdım arkadaşlar. Hak tanıdım.
Yok vallahi bakmadım da duymuştum.
Yapmazlar öyle şey. Yapmaz. Kamerayı aç, elleri havaya kaldır Burak.
<chuckles> Kameram yok maalesef.
<laughs> Değil mi?
<chuckles>
Öyle yapıyormuşum herkese. Yarışmayı Minecraft için de yapacağım. Söz veriyorum. Tamam. Yeniliyorum arkadaşlar. Yeniliyorum. Reytingler tavan oldu mu? Oluyor yavaş yavaş. Güzel. Ortalığı karıştıralım. Şimdi bu soruyu kazanırsan artık 500 Rise Cash alma hakkı kazanacaksın yavaş yavaş 8. soruda. Draha nedir Burak? Çok basit bir soru. A köpek, B ejderha, C kedi, D dev. Draha nedir? Hala jokerin var.
Jokerim ne oluyor? 50-50 mi oluyor?
Evet.
O zaman <chuckles>
Ejderhayla dev kalıyormuş. <laughs> Bakmıyor arkadaşlar, bakmıyor.
Ben onu 50-50'yi kullanmak istiyorum.
50-50'yi kullanıyorsun. 50-50'yi ejderhayla dev kaldı.
Evet.
<laughs> Çok. Bak iyi bil, iyi bil. Sana yardım edeceğim.
Ejderha. B ejderha demek istiyorum ya.
Son kararın mı?
Evet.
Ve arkadaşlar, sevgili dostlar.
Burak bana izin ver. Prodüksiyon yapıyorum. Kim 500 milyoner olmak ister müziklerini açıyorum. Oradan prodüksiyonla müzik vereceğim. Bekle kardeşim. Kusura bakma.
Yok, sorun değil.
Dakikaları var burada. Orada müzikleri vermem lazım. Çok özür dilerim. Who Wants Be Millionaire. Müzikleri açtım. Ve 6. sorunun doğru cevabı. Siz de 4000 Rise Cash istiyorsanız. <laughs> Tamam, ben şeyi yaptım. Prodüksiyonu yaptım. Yes diyorum ve doğru cevap. Doğru cevap. Okey misin?
Evet.
Şimdi yeni soru geliyor.
Tamam.
Bundan sonra müzikle ilerliyoruz. Sen duymuyorsun tabi de. Yeni soru geliyor. Yeni soru. Razu'nun karısının adı nedir Burak? A. Prote, B. Luna, C. Kalep, D. Eli. Hikayeli seride buna şey yapmıştım. Haberin olsun.
Razu'nun karısının adı nedir? Joker hak
Bekliyorum. Joker hakkını kullanabilirsin. Joker hakkını kullanabilirsin tabii ki de.
Ne var şimdi seyirci joker hakkında? O ok ne?
Seyirci var, bir de tek şık bırakma var. Tek şık bırakma.
Tamam, tek şık istiyorum.
Luna. Lunaskar'dan geliyor.
Tamam. Tamam. Onu da fark etmiştim ama olsun gene de kesin.
Bak Razu'nun karısı bu, haberin olsun. Razu'nun karısı. Kötü adam Razu. Razu için yapıyorduk biz oyunda görevleri. Onları araştır.
Tamam.
Evet diyorum. Bakalım doğru cevap mı arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Burak bir müzikler veriyorum arkaya, görmen lazım. Evet. Geliyor. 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 Doğru cevap arkadaşlar. Doğru cevap. Yeni soruya geçiyoruz.
Kaçıncı şeydeyiz?
Next diyorum. Next diyorum. 500. Bunu kazanırsan, bu soruyu bilirsen 500 Rise Cash'i alıp gidebiliyorsun ama devam da edebiliyorsun. Savaşa girmek için gerekli Battle Points kaçtır Burak? A 9000.
10.000. D 10.000.
10.000. Son kararın mı?
Son kararım.
Bak.
Çünkü geçen gün girememiştim 9.000 kaldığı için.
8000 olabilir mi?
Hayır, olamaz.
Tamam o zaman.
10.000.
Ve doğru cevap. Doğru cevap. 10.000. 10.000 kardeşim. Nasıl kazandıracağız? Vereceğiz Burak abimize. Vereceğiz. Carpentry hangi mesleğe bağlıdır Burak? Yeni soru kardeşim.
Aha.
Carpentry.
Mesleklerle hiçbir alakam yok. Dur.
Oyuna girdin girdin ya da seyirciye sordum Burak, haberin olsun. Bir dakikan var. Hatta 48 saniyen kaldı. 48 saniyen kaldı. Chatten cevap vermeyin arkadaşlar, banlarım. Chatten cevap vermeyin, banlarım.
Burak.
Evet.
Oyunda mısın?
Oyundayım da.
<laughs> Oğlum bak elini kolunu kaldır. Ya biz bak burada sana para kazandırmaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam.
Senin yaptığın ayıp.
<chuckles> Tamam. Cevap veriyorum. Cevap veriyorum. A Weaponsmith.
Bir dakika. Son kararın mı?
Son kararım.
Ve Burak 500 Rise Cash'in sahibi oluyor arkadaşlar. 500 Rise Cash. Warrior 75 level skill'i kaç mana yemektedir Burak? 10. sorudasın. Çok az kaldı. Warrior 75 level skill'i kaç mana yemektedir? Hazır mısın?
Warrior 75 skill'ini hiç görmedim ki.
A 140, B 130, C 150, D 120. Kimseye sorma. Ama seyirciye sorabilirsin. Ama seyirciye sorabilirsin. Seyirciye sorabilirsin.
Ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Arkadaşlar müzikler nasıl? <laughs> Oğlum bir müzikler veriyorum, krize girersin ya, böyle bir şey yok. Kesin izle kendini. Seyirciye soruyoruz. Seyirci diyor ki C. Seyirci C diyor Burak. 150 diyor.
Seyirci C diyorsa C'dir.
Biz de bilmiyoruz yarra edin diyor. <laughs> Hayır oğlum şey. Siz tamam arkadaşlar, cevap yok, cevap yok, tamam. Salıyorsunuz. Cevap vermek yok chatten. Yasak, cevap chat vermek yok. Ve Burak 10. soruyu doğru bilecek mi arkadaşlar? 10. soruyu doğru bilecek mi? Heyecan dorukta, heyecan dorukta. 1000 Rise Cash'e doğru giden yolda Burak 10. soruyu doğru biliyor. 150 mana points veriyor. Güzel, güzel. Yeni soruyu gönderiyorum kardeşim. Sana vereceğiz.
Gönder gelsin.
Razu hangi sınıf bir orktur? Hikayede bunu anlattım.
Aha.
Hikayede bunu anlattım. A. Warrior, B. Mage, C. Priest, D. Rogue. Sence bu baş kaldırışı, sence bu orkların saldırısını, sence orkları kim doğurmuştur? Razu. A. Warrior, B. Mage, C. Priest, D. Rogue. Bütün görevlerde bu yer alıyor. Benim hikayeli serilerimde de yer alıyor. Oyunun hikayesinde de yer alıyor. Burak 30 saniyen var, çabuk cevap ver. Bilgisayardan arama yapma. Çabuk.
Bu kadar geldi mi?
Cevabını ver. Ya da 500 Rise Cash'ini al. Cevabını verdin. Bu parayla ne yapmayı planlıyorsun? <laughs> Çocuk esirgeme kurumu diyecekmiş.
Şu an çekilebiliyor muyum?
Çekilebiliyorsun. Soruyu gördün.
O zaman ben çekilmek istiyorum. Bunun cevabını bilmiyorum.
Burak dedi ki ben risklerin adamı değilim dedi.
Baka
Ben çekileceğim dedi.
Helal olsun. Helal olsun. Peki 500 Rise Cash'ini vereceğim. Söyleseydin ne söyleyecektin kardeşim? Helal olsun, buraya kadar geldin.
Söyleseydim Warrior'u söylerdim.
Bu arada Warrior değildi.
Gerçekten mi?
Evet. Mage'ti. Razubi Mage. Büyücü.
He. O zaman kaybedecekmişiz zaten.
Hikaye. Hikaye arkadaşlar, hikayeli videolarımı izleseydiniz hepsini bilirdiniz. Oyunun hikayesini sonuna kadar aktardım. O zaman bura arkadaşlar bir adet 500 Rise Cash.